Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4 player'lı Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Yanımda ekip var. Alperen, Doğanay ve İsmet, merhaba deyin. Tamam.
Merhaba. Gençler, bugün lanetli bir oyun oynuyoruz. Kanka ben silah alıyorum direkt.
Aynen, herkes free şeyini alsın Tycoon'unu.
Ben başlıyorum o zaman.
Ve şu salağı da öldüreceğiz ya.
Gençler ben silah aldım hemen. Hemen gelin alın.
Evet.
Kanka silah almaya çalışın bak, adamlar hep bize karışıyor.
Aldım bile kanka, aldım bile.
Bir şey diyeceğim, para nereden alınıyor?
Oğlum adamlar direkt
Kanka kutu çıkıyor tamam mı? O kutuyu açıp deyince de sana para geliyor. Bana 24.000 geldi. Evet arkadaşlar, lanetimiz başlamış.
Ya bir dakika bekleyin lan. Ya niye yavşaklık yapıyor bu adam? Git lan buradan.
Bir dakika,
Git vallahi senin o derini yüzerim, mavi derine. Şirinler diye satarım bak müzede.
beyler dünyanın en iyi Tycoon'u kuran tarafından yine paralar
Nerede? En yavşak Tycoon'u deyin. En adi köpek Tycoon'u deyin abi, daha doğru olur.
gençler ben yine bu adamlardan silah çalacağım. Bıktım artık. Bıktım.
Paralar nereden geliyor?
Aa gelin, açımda silah var.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir olayı öğreneyim de.
Gençler.
Evet arkadaşlar, olayı anladım şu an, videoyu tekrar devam ettiriyoruz ve kaç istiyor? 300. Yok eben. Aa, alınıyormuş lan. Ya bunlar reş istiyor. Kanka yalnız bunlar şey istiyor.
Nasıl ya? Orada paran yazar kanka.
Ne kanka?
Alt yana bak, orada paran. Alt yana bak, orada paran var.
Aynen aynen. Olayı daha yeni anladım zaten. Doğanay söylemese anlamayacaktım.
Ben de daha yeni.
Gençler, yanlışlıkla videoyu yaptım.
Ben direkt duvar alıyorum lanetli bir oyun olduğu için.
Kanka bana bir borç.
13.000 param olmuş.
Bir borç versene, bana bir borç ver.
Kanka borç olsa sen bana verirsin. <laughs> Şerefsizim ya.
Sen herkes adamlardan eşit silah çalacak.
Aynen. Ama silah çalmaya gerek yok ya. Uğraşmayak. Bildiğin direkt şey yaparız. Ya ticaret diyordum bak. Ya oğlum adam gibi kalalım base'imizde bence ya. Hiç gerek yok.
Takımlarımız geliyor.
Bu arada
Tam bir Tycoon ustasıyız.
niye Alperen konuşmuyor?
Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki, ilk kez oynuyorum.
Parayı bul.
Alperen aramada mısın?
Nasıl yapacağım?
Heh, gördüm Alperen.
Nasıl yapacağım?
Bu ne lan?
Bak bakalım.
Bu
Lan yine bak.
Nasıl yapıyoruz bunları? Ben bilmiyorum oyunu.
ne? Şey yap. Oğlum sen hiçbir şey almadın mı daha?
Bot silah olacak.
Kanka şunları alsana. Şu üstümdeki. Altımdaki işte, ne üstü ya.
Emre.
Evet.
Bir dakika dur. Ben de bir şey getireceğim.
Bir dakika.
What?
Emre.
Ne? Bir dakika.
Ne bu?
Bir dakika bir durun, Alperen konuşsun. Lan ne yapıyorsunuz bana? Lan bu ne?
Şimdi nasıl yapıyorum bunları? Ben bilmiyorum oyunu.
Lan adam şunların, ya şunun
Nereye gidelim sen git.
Nasıl yapıyorum bunları söylesene.
gibilerin üstünde dur. Bir dakika.
Emre.
Sanırım sıkınca sizde değişik şeyler çıkıyorlar.
Tam bir susun, bir şey soracağım. Emre nasıl yapıyor?
Lan nasıl yapıyoruz? Yerde şeyler çıkıyor ya, butonlar.
İnşaatı. Evet.
Onlara basıyoruz.
Video çekiyor.
Bir dakika.
Lan.
Oğlum herkes teker.
Gençler bakın şimdi ne yapacağım.
Bakın arkadaşlar. Bak oğlum teker teker konuşun. 4 kişiyiz.
Oha! Ne yaptı lan?
Ne oha?
Has İsmet.
Ne oldu lan?
Arkamda
Burada mı satın alacağız? Oo!
İsmet senden
Beyler gelin yeni şeyler
Yalnız bunu ben alamam ki.
kanallarında Doğan nasıl benden eşya çalabilirsin acaba?
Bakın da bak böyle. Watchako. Watchako.
Gelin yeni şeyler kurdum.
Lan bana ne giriyor? Kanka bana ne sokuyor bunları? Ya
Gençler bakın elimde ninja su var.
ne yapıyorsunuz lan?
Ben yapmadım onu. Gençler ben Allah belanı. Şu adam var ya şu adam. Şu adam var ya şu adam. Tam
Tam bir şerefsiz çocuğa. Senin babanın ağzına var ya şimdi küfür ettirme lan bana.
videoda 130'dan küfür etmeyiz biz.
Oğlum sinirlendiriyor beni ya. O bismillahirrahmanirrahim.
Ya
2 metre uçtum.
adamdan silah çalalım. Ben gidiyorum adamdan silah alacağım mesela.
Bacağım koptu lan. Ne kadar gerçekçi. Bacağım koptu.
Gençler ben adamdan silah alacağım.
Ben bu salağı sıkıştırdım buraya.
Ben özel silahlarımı aktifleştirip
Geri zekalı. Selamun aleyküm mal.
Ate buldum.
Niye?
oğlum ben kılıç çıkardım.
Yazsanıza bu geri zekalı niye bize bulaşıyormuş?
Gençler ben milletten silah çalma derdindeyim.
Şu geri zekalıya yazar mısınız? Niye bizimle uğraşıyormuş? Bir söylüyorum.
Beyler ben bayağı fena üretiyorum şu an.
Aa! Ya kapı! Kanka lazer! Ya! Aktif! Bir dakika.
Gençler ben manyak bir sürü döneceğim.
Aa tamam yaptım. Bir dakika İsmet lazım bana.
Şimdi dur görevleri atalım. Ben para toplama ve inşaat yapmayayım.
İsmet lazım.
Siz savunun.
İsmet mi? Bir dakika İsmet bir gelir misin?
Geleceğim bir dakika hazırlık yapıyorum.
Ya niye herkes bizim base'imizi bastı ya?
Adam var.
Beyler bana ölüm. Oha adam ayağını koparttı.
Adamlar bildiğin bastı ya. Teyze.
Oğlum abi özür dilerim ayaklarımı koparıyor. Çok manyak insan.
Lan oğlum. İsmet neredesin kanka? Lan düştüm ya.
Kanka bir dakika geleceğim ben. Silah seçiyorum.
Adama bak silah beğenmiyor. Silah seçiyorum. Onu mu alsam?
Daha benim kalçamı kapanca.
Bunu mu? Ya senin kafanı ezerim bak. Senin kafanı ezerim çocuk.
Beyler ben 4500 security alıyorum. Güvenlik alıyorum.
Aa siz aa. Lan Doğanay seni düşman sandım pardon.
Şerefsizlere bak kolumu kopardılar ya.
<laughs> Kolumu kopardılar. İsmet çabuk gel.
Ahmet öldürdüm ama geliyorum lan.
Ya ışınlanıyorum.
Kanka. Ay Doğanay. Gel benim dediğimi al.
Oğlum benim ayağım koptu.
Doğanay şunu al şunu.
Oha. Neredesin?
Gel şu üstünde durduğumu al.
Gençler ben ikinci kata geçtim.
Ben aldım.
He.
Lazer alın lazer.
Oğlum lazer çok pahalı. 4500.
Beyler ben güvenlik aldım.
Lütfen lazer alın. Allah'ınızı seviyorsanız lazer alın ya. Adamlar basıyor mekanı sonunda.
Kaç para?
Bilmiyorum sen almışsın zaten.
Kaç para?
Dur İsmet de lazer alsın. Sonra duvar çekeceğiz.
Tamam.
Oğlum burada beni öldürüyor. Sen
Gençler ben şuraya çıktım bile. Nerede olsun?
Heh.
Ha Bariyev 6 bineymiş aldım.
Of be tamam. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Abi. Allah'a şükür ya. Bu ne oğlum?
Gençler ben silah geliyor desem.
Bunun yerine tahta alsaydım daha iyiydi ya.
Şu gençler bir şey diyeceğim.
Heh söyle.
Ne?
Üçüncü dropper yapıyorum.
Üçüncü dropper.
Evet. Basic dropper 3.
Basic dropper. Allah sen korusun.
Aa gençler kutu düştü.
Yine düştü.
Kutu düştü koşun.
Nerede söyle bana ver söyle. Bu ne lan?
Ninja
Kutu aldım, 39 bin falan oldu.
Valla. Kanka üstünde deneyeceğim. Bir dakika dur. Kanka sana vuramıyorum ya.
Silahlar geldi desem.
Bu ne?
Beyler ben siz biraz kasılın para. Ben üstüne gidip biraz şey yapıyorum.
Ha bu şey.
Gençler, bende ışın kılıcı var desem.
Yuh desem.
Bende de var. Bende de var.
Nerede nerede?
Lan.
Çabuk verin bana.
Nerede?
Hop bir de lan parkur yaparak geldim be.
Beyler.
Gençler, bu tabancayı satın almayın, lanetli tabanca.
Bu kılıç çok işime yarayacak.
Aha tamamdır.
Videonun başında kapıştığımız adamla bununla kapışıyorduk.
Gençler, o lanetli tabanca.
Ya sen benim base'ime niye giriyorsun ya? Burada 4 kişiyiz, adam geldi beni seçti ya.
Gençler, ben bekliyorum. Adam çıkınca onu bir şekilde geber.
Beni biliyor musunuz ya?
Senin kafanı.
Beyler ben dördüncü dropper'ı açacağım.
Adam kafama üzüm atarak beni öldürdü.
Arkadaşlar bakın ne kadar çabaladığımızı şurada görüyorsunuz. Çıkın çık çık diye adama neredeyse küfür edecektik lan. Donay'ın girebilmesi için.
Etmeyin.
Bir dakika niye oğlum niye sustunuz lan?
Yok.
Beyler ben duvar örüyorum.
Bir dakika niye sustunuz abi?
Dur bariyer kurayım mı bariyer?
Evet, sustum. Konuşacak bir şey yokmuş.
Ha.
Bir şey diyeceğim, bariyer yapayım ya.
Ben de küstüm sana. Ha?
Ya.
Kapıya bariyer yapayım mı?
Yap yap bariyer yap.
Ya.
Doğanay.
Lan!
Ya Doğanay çıktı ya.
Niye çıktı?
Ne bileyim. Bir dakika. Aramadan da çıkmış. Arkadaşlar 3 kişi devam edeceğiz videonun geri kalanını.
Aynen, 4 kişilik Tycoon'da 3 kişi devam edeceğiz.
Bir şey olmaz, ben bayağı iyi kastım burayı.
Gelin 3 kişi şu 3. Tycoon'u boşta kalan da yeri koruyalım. Ne dersiniz?
Yok oğlum. Korumayak ya kanka. Kim gelirse gelsin silah çalarız ondan. Bir şeyler çalarız.
Bir şey diyeceğim ben. Bir şey diyeceğim. Ben duvar mı öreyim yoksa bir şey diyeceğim.
Döverim seni lan. Lan eşşoğlu eşek seni. Senin ananı.
Beyler bir şey diyeceğim.
Öyle.
Duvar mı öreyim yoksa dördüncü şey mi dropper mı açayım?
Ha söyle.
Dropper.
Aynen drop.
Tamam.
Dropper zaten en mantıklısı. Bu işe yaramıyor değil mi?
Al gençler, ben ben silah alayım.
Aga şu botu kullanın. Şu bot çok işe yarıyor. Aga şu botu kullanın.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açılmıştır.
Tamam. Ha doğru, onu söylemeyi unuttum. Sen söyle Alperen.
Gençler bu arada ben de yakında kendime bir...
Sunucumuz şöyle söyleyeyim.
Bir dakika.
Arkadaşlar Discord sunucumuz açılmıştır. Emre aşağıya linki bırakarak gelebilirsiniz.
Ya ben link bırakmayı bilmiyorum şimdi, öyle bir şey de var.
O zaman ben bırakırım, sen yorumumu sabitlersin.
Tamam, yorumunu sabitlerim ben onun. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelin, çok eğlenceli videolar çekeceğiz.
Ben dördüncü dropper'ı açtım beyler.
Gençler ben de bazuka var. Bu arada arkadaşlar ben de kendime bir Discord sunucusu kurmayı düşünüyorum.
Ben sana kurabilirim.
Daha zaten çok şey gerek yok. Aa, yine geldi.
Kafana
Doğru.
Ben bu sefer bunun kafasına bazuka attım.
vururum lan seni. Kanka ben öldürdüm.
Mission complete.
<laughs> Mission completed.
Ben öldürdüm lan, kafasına bazuka attım.
Beyler dropper bir şey diyeceğim. Dropper 4'ü açıyorum.
Ne?
5'i açıyorum 5'i.
Lan Dropper 5. Oha.
Bu arada arkadaşlar fiyatlar bayağı pahalılandı değil mi?
5 dediğim aslında standart dropper.
Nasıl lan?
Lan
10.000'i açacağım şimdi.
Şunu alın bak, bu çok işe yarıyor.
kanka silah alsın.
İsmet bak şunu alsana, şu botu aynen bak almışsın. Alperen sen de al.
Beyler adam geliyor. Adam geliyor.
Şimdi
Adam geliyor.
Adam mı geliyor? Yürek yiyen aha geldi.
ben onun ağzına edeceğim. Nerede o?
Lan senin kafana onurum ile bazuka atacağım.
Lan biz 3 kişiyiz.
Atamadım ama
Adam tek kişi. Daha neyin atarını yapıyor acaba?
Beyler adam geliyor. Adam geliyor.
Nerede lan o şerefsiz?
nasıl?
Gel lan buraya. Gel lan VS'ye. Gel. Yiyor mu? Gel şimdi senin.
Standart dropper'ı açtım.
Aa, neredesin ya?
Çok fena kasılıyordur.
Senden
Gençler ben adamlardan silah çalacağım.
Beyler ne kadar artışınıza bakın istiyorsanız paranıza.
ne ara buraya geldin lan?
Paranızdaki artışa bakın.
Doğru ya.
20 bin.
Aynen aynen. Benim 10.000 harcayalım.
Beyler adam geliyor.
Beyler ben adamların base'deyim.
Adam geldi. Adam geldi.
Nerede lan o şerefsiz? Yok.
Ben adamlardan üzüm çaldım beyler.
Lan şeref yoksun o şerefsiz. Aa sen miydin lan bu? Ben yanlışlıkla Alperen'i öldürdüm ya.
Adam şu an dropper'ı çalıyor bildiğin. Paraları çalıyor bildiğin.
Nereden çaldı? Para çalma mı var?
Gençler ben bayağı bir
O zaman biz de onun parasını çalak.
Var mı? Ben eski oyunumda vardı.
Yok orada.
saydırmıyor.
Şimdi yok kanka, şimdi yok.
Reklam oyunda vardı. O yüzden dedim.
Şimdi yok işte. Lan ben de var sandım ya.
Gençler ben hayvan eşya aldım desem.
Kanka bize en önemli
Ağlasına.
Beyler ikinci duvarı açayım mı?
silah lazım.
İkinci duvarı açayım mı?
Ana bu ne?
Duvar lazım değil. Bize silah ve dropper lazım. Bu ikisi.
Tamam ben dropper açacağım o zaman.
Silah dediniz, bende 200 tane var.
Adam geldi. Adam geldi.
Aynen ya. Silahlar bu kadar yeter. Nerede?
Gördünüz.
Ana gel lan buraya.
Gençler ben adam sıçmayacağım.
Oğlum ben de.
İnventory
Oha! Ben şeyim kanka.
Bana bozuka versenize.
Neymişti ya? Kanka şu ışın kılıçlarıyla uçaklarla dalan bir çizgi film mi? Film mi vardı ya? Formers mıydı? Trans yok değil ya. Transformers sandım ya. Kanka nasıl anlatacağım lan ben şimdi onu?
Bir şey diyeceğim. Standart dropper 4'ü açtım.
Bir şey soracağım. Şey abi. Nasıl anlatacağım acaba ben şimdi onu? Ya
Beyler dropperlar bitti buradaki.
hayatımda film izleyen var mı acaba falan?
Adalardan bir silah buldum. İstediğin silaha dönüşüyor.
Nasıl lan?
Standart 4.
Çaldım.
drop'u beyler tüm dropperları açtım buradaki.
Bakayım. Ben de açtım.
Gençler ben gideceğim ama hayvan gibi sağlamım da.
Helal. Alperen bayağı iyi.
Adam var. Adam var.
Nerede lan?
Oha yok anasını gençler, ben adamlara meyve fırlatacağım.
Neyi
Bak
Beyler ben ikinci duvarı açtım.
fırlatacağım ne?
Emre bana bak. Bana bak.
Neredesin?
Al. Bana bak, bana bak. Al sana bu karpuz. Patlayan meyveler. Al sana.
Kanka bana niye atıyorsun?
Patlayan meyve.
Bana niye atıyorsun acaba?
Can gitmiyor ki kanka, bende uyku silahı.
Beyler bakın bir paranızın artışına baksanıza be.
Hayır biliyorum can gitmediğini de yani niye attığını sordum.
52.000 falan olmuş lan, yok anası.
Beyler silah açtım. Gelin silah açtım. Silah yeri açıyorum.
Ben yavaşım, tek sıkıntı bu bir dakika. Lan yanlışlıkla yere roket at.
Bunu aç. Doğan'a işte Doğan'a diyorum. İsmet bunu aç. Bir sürü param var.
Burada dik öldürdüm be.
Gençler adam gelecek. Gençler adam.
Emre şunu açsana. Bir sürü paranız vardır.
Gençler adam bize roket atıyor. Ben de ona roket atmazsam adam değil.
Allah cezanı.
Attım da attım ama gitmedi.
Gel lan buraya.
Gençler adamla roket savaşına girdik. Yardım lazım.
Beni niye öldürdün Emre?
Neredesin? Ya oğlum ne yapayım, adamın dibindeydin.
Gençler adam bize roket atıyor.
Beyler bir şey diyeceğim. Paranız varsa şuradaki weapon'ı açın.
Allah be, adama headshot attım lan.
Gelin gelin, ben bir şey aldım, gelin.
O ne?
Telefon mu lan bu? Yok kitap.
Telefon?
Ne bileyim kanka bir şeye
Bakayım.
Kitap bu kitap.
benzettim bunu ama.
Kitap.
Aa bu çok iyi.
Kitap oku. Kitap oku, biraz akıllı olmuş. Kendimize mi laf ben?
Oo bir kere bir birmiş. Oha.
Beyler yeni silah açtım.
Dur geliyorum.
Oha yok. Amasına bu ne ya?
Ne oldu lan?
Bu bir şeyler atıyor.
Selamun aleyküm.
Işın kılıcı açtım bir daha.
Gençler bu çok güçlü.
Ya ne yapıyorsun Alperen?
Yanlış girdim.
Alperen'in Allah cezasını versin. Vermesin. Alperen'e roket attım.
Oğlum birbirinizle kavga etmeyin ya.
Bir şey zaten onu hiç bilmiyorum. Gençler adam geliyor. Ben fışa.
Adam geldi.
Alperen beni öldürdüğü için silahımı da aldılar.
Geber lan.
Bu ne lan?
Gençler kitap okuyalım he.
Bir şey soracağım.
Tamamdır.
Niye en saçma silahlar hep bende oluyor?
Aldım onu. Onları aldık, kaçırdık. <clears throat> Beyler. Duvarı açtım.
Verir misin? Bir gelsenize.
Silah mı yapayım, duvar mı açayım?
Oğlum şunu alamıyorum. Ne bu?
Emre, silah mı yapayım, duvar mı açayım?
Anne. Ya
Silah yok ya. Duvar duvar. Duvar duvar duvar.
2 dakika ne oldu? Dur, benim başım dönüyor.
İçiyor. Kanka kapatıyorum ben, annem alıyormuş. Ya derse gidecekmişim illa. Ben pek sanmıyorum da bay bay. Seni gebersin.
Bir dakika. Heh. Alperen biz kaldık ve burada da videoyu bitirelim. 20 dakika olmuş.
Görüşürüz arkadaşlar. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız.
Aynen. Alperen şey yapar ya. Linkini bırakır aşağı.
Atarım sonra zaman.
Bu ne lan? Neyse arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz de abone olun. Yok lan saçma oldu. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.